3 aylık kızım var. Aşı olduktan sonra çok değişti. Durgunlaştı, hiç gülmüyor. Başı sürekli öne doğru düşüyor. Doktora götürdüm, bir şey yok dedi. Ama çok endişeliyim. Bu aşının yan etkisi olabilir mi? Aşıya karşı konuşunca aşı karşıtı zannediyorlar. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde 100 bin çocuk üzerinde aşı üzerinde otizmin çok yükselmesi, artması, otistik, hiperaktivite, dikkat eksikliği çocuklarda çok yaygınlaşma üzerine araştırma yaptılar. 1989'dan 2003, 14 yıl. 100 bin çocuk üzerine araştırma yaptılar. 100 bin çocuk üzerinde yapılan araştırma sonucunda şuna vardılar. Otizmin bu kadar artmasının, çoğalmasının sebebi civanın içerisinde timeresal denen bir madde var. Timeresalın %49'u civadan oluşur. Aşı yapıldı. Oradan aşının içerisindeki civa beyne gitti. Bir damla. Bir damlanın binde biri gitse bile beyin bitti. Beyindeki akışı durdurdu. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa, Rusya, Japonya, Avustralya bu ülkeler yeni aşıya geçti. Doğal aşı. İçerisinde timeresal olmayan. Ben aşıya karşı değilim ki doğal olduktan sonra. Tehlikeli aşı içerisinde timeresal olan aşıya karşı aşı olabilir. Burada vatandaş çocuğuna aşı yaptırmış. 3 aylık çocuk bitmiş. Çünkü civa beyne gitmiş. Nasıl temizlenecek şimdi beyinden bu? Klorella seti B kullanacak. Klorella sünger gibi vücuttaki toksik maddeyi, zehiri alır bir. Beyindeki ağır metalleri, kimyasallar, Ormus Gold ne yapar? Temizler, arıtır, beyni temizler, reset atar. Evet. Glutatyon yine aynı şekilde zehirlenmelere karşı. Deve dikeni karaciğerdeki zehirlenme. Yani o zehirlenmiş özel bir set kullanması gerekir. Yani aşıyla milyonlarca insan zehirleniyor. Bunun Türkiye'de aşının üretilmesi gerekir. Çin'den aşı geliyor. Ben vurmam. Çin'in ne yapacağı belli olmaz. Avrupa'nın, Amerika'nın ne yapacağı belli olmaz. Türk aşısı olsun tamam. Amenna. Türkiye'de Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi koronaya karşı aşı geliştirmiş. Bekleyelim, onu kullanalım. Değil mi? Diğerlerinin aşısının içinde ne var bilmiyor. Bilmediğimiz bir şeyi niye kullanalım? Ben şahsen ne Çin'e, ne Amerika'ya, ne Rusya'ya, ne oraya, ne buraya güvenirim. Türk üniversiteleri doğal aşı üretsin, tamam, sorun yok. Çocuklara yapılan aşıların 16 çeşit aşı yapılıyor. Hepsi timeresal içerir, zararlı, tehlikeli.
Hepsi tehlikeli. Doğal aşıya geçmek gerekir. Abdülhamit Han zamanında aşı üreten bir millet malum lobilerin baskısıyla 1989'da aşıyla ilgili bütün şeyleri ortadan kaldırmışlar. Yeni yeni çalışmalar var ama yetersiz. Hızlanmak lazım. Hızlanmak. Türkiye'deki bütün aşıların Türkiye'de üretilmesi gerekir. Yabancı ülkeden aşını almak ne demek? Bile bile beni öldürdü diyorsun. Yani adam öldürür, görüyorsunuz. Karabağ'da Ermeni çekirge ne yapıyor? Hayvanları öldürüyor, sivilleri öldürüyor, binaları yakıyor, ağaçları yakıyor. Savaşın da bir ahlakı var değil mi? Savaşıyorsan adam gibi savaş. Her şeyi yapabiliyor. Yani cinnet geçiriyor. Normal değil, sağlıklı değil. Böyle insanlar var dünyada. Ermenisi, Rumu. İçinde iyi olanlar da olabilir. Bir şey demiyorum ama genellikle bu kadar Karabağ'da evler yakılıyor, hayvanlar öldürülüyor, ağaçlar yakılıyorsa sağlıksız bir şey. Bak Azerbaycan askeri diyor ki Dağlık Karabağ'dan gitmek isteyen Ermeni burada kalabilirsiniz evinizde diyor. Adama bak, savaş. Savaşta, cephede Ermeni'ye diyor ki göçmenize gerek yok, burada kalabilirsiniz diyor. Ahlaka bak bir, onun ahlakına bak iki. Ne kadar fark var, ne kadar kalite farkı var insanlık açısından. Adam çekip vurması gerekirken onlar vuruyor siviller, öldürüyor hiç. Onlar gibi davranırsa öldürmesi gerekir. Ama ne diyor? Göçmenize gerek yok, burada yaşayın diyor. Ne kadar büyük bir fark var. Birisi insanüstü varlık gibi, melek gibi davranıyor. Diğerisi şeytan gibi davranıyor. Evet. Birisi şeytanı kontrolüne geçmiş, diğeri melek gibi davranıyor. Bu kadar. İnsan hayvandan da aşağı düşebilir. Velhum adal Kur'an'da geçiyor. Domuzdan da kötü olabilir. Melekten de üstün olabilir. İnsanı melekten üstün veya şeytandan aşağı kılan nedir? İnancıdır. Ahlakıdır. O da eğitimli olur. Nasıl eğitim alıyorlar? Ermenistan'da, Yunanistan'da daha çocukken Türk düşmanını aşılıyorlar. Avrupa'da.